Bak Allah aşkına bir bak ya. Şu falın haline bir bak ya. Şu dibine bir bak ya. Bu nedir? Bu nasıl bir acı çekmedir ya? Ben senin kadar hayatımda duygularına yenik düşen, salakça davranan bir insan görmedim. Ya azıcık çirkef ol, ya azıcık biraz üstüne git. Biraz baskın taraf sen ol. Bekliyorsun, diyorsun ki gel benim ağzıma sıç. Bekliyorsun. Ya birazcık bastır, birazcık ne derler? Birazcık çirkefleş. De ki hayırdır oğlum? Adam gibi geliyorsan gel, gelmiyorsan defol git. Benim seninle işim olmaz. Bak burada paramparça olmuşsun ya. Paramparça olmuşsun, hayatını mahvetmişsin. Kendini mahvetmişsin. Bu düzen böyle gider mi? Tatar Ramazan misali. Ben bu oyunu bozarım de hayatına devam et. Çünkü gelecek senin için yeni bir sayfa açıyor. Nedir? Hayatın drama dönmüş. Kafayı mı yedin ya? Biraz güneşli günler görme zamanı değil mi canım benim? Bırak, hayatını yaşa. Maddi durumlarını düzeltmeye başla. Bak akrabalara bak. Hepsi akbaba gibi, görüyor musun? Çevreyi nasıl sarmışlar? Annenin dilini biraz tutmasını söyle. Babana de ki, baba benimle uğraşma be. Benim derdim bana yetiyor. Sen kendi dertlerinle uğraş. Annene de ki, anne şu dilini biraz tut. Herkese her şeyi anlatma. Sen de özellikle derdini, tasanı, düşünceni, hayallerini kimseye anlatma. Sırrını kimseye verme canım benim.